Bu videoda mutfak malzemelerini tanıyalım arkadaşlar. Mug, mug, kupa bardak, fincan. Cup, cup. Yine bu şekilde fincan arkadaşlar. Cup. İçerisinde kahve içtiğimiz, çay içtiğimiz. Mug bu şekilde kupa bardak şeklinde. Cup bu şekilde. Ladle, ladle, kepçe. Spatula, spatula, spatula. Whisk, whisk, karıştırma çubuğu. Karıştırmaya yarayan, çırpmaya yarayan alet. Saucepan, saucepan, tencere. Pan, pan, tava. Saucer, saucer, fincan tabağı, saucer ya da çay tabağı. Spoon, spoon, kaşık. Knife, knife, bıçak. K'yi okumuyoruz arkadaşlar. Knife. K ve N İngilizce'de yan yana geldiği zaman K okunmuyor. İkinci harf N ile başlıyoruz okumaya. Knife. Pot, pot. Yine tencere demek arkadaşlar. Cutlery, cutlery, çatal bıçak takımı. Çatal, bıçak, kaşık. Teapot, cheap teapot, çaydanlık. Dish, dish, tabak. Bowl, bowl, kase. Tray, tray, tepsi. Salt cellar, salt cellar, tuzluk. Fork, fork, çatal. Glass, glass, bardak. Stove, stove, ocak. Colander, colander, süzgeç. Pressure cooker, pressure cooker. Biz buna düdüklü tencere diyoruz. Onlar basınçlı tencere, biz düdüklü tencere diyoruz evde. Peeler, peeler. E, salatalık, patates, havuç soymaya yarayan alet. Grater, grater, rende. Cleaver, cleaver, satır. Microwave, microwave, mikrodalga fırın. Oven gloves, oven gloves, fırın eldiveni. Elimizi yakmamak için tepsileri çekerken kullandığımız. Toaster, toaster, tost makinesi ya da ekmek kızartma makinesi. Rolling pin, rolling pin, merdane. Hamur açmak için kullanılan. Chopping board, chopping board, doğrama tahtası. Bunları benim gibi tekrar ederek öğrenelim arkadaşlar. Mutfaktaki aletler.